Çeyizhanem kanalımdan herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte bazlama ile birlikte sucuklu ve kavurmalı bir yemek yapacağız. İlk önce bazlamamı alıyorum. Şu şekilde üst kapağını açıyorum. Şöyle açıyorum. Bu üst tarafını alacağım. Ben burayı açıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bazlamamızın üzerini, yani şu kapağını şu şekilde kestim ve şimdi üzerinden bu kapağını alıyorum. Şimdi şu iç kısmına ilk önce tereyağımı güzel bir şekilde yerleştiriyorum. Şöyle birkaç kısma tereyağlarımı ilave ediyorum. Daha sonra üzerine rendelemiş olduğum kaşarlarımı serpeceğim. Bazlamamın zeminine tereyağlarımı güzel bir şekilde dizdim. Şimdi üzerine sırasıyla malzemelerimi yerleştireceğim. Evet arkadaşlar, bazlamamın üzerine şöyle bir adet kavurmam var. Onu daha sonra sucuğumu ve kaşarımı bazlamamın üzerine güzel bir şekilde dizeceğim. İlk önce bazlamamın üzerine kaşarımı güzelce şöyle yerleştiriyorum. Ben kaşarlarımı yerleştirip geliyorum. Bazlamamın üzerine tereyağımı ve kaşarımı güzelce yerleştirdim. Şimdi ben bu bazlamamı şöyle göz kararı ikiye ayıracağım. Yarı tarafına güzelce kavurmamı yerleştireceğim. Diğer yarı tarafına da sucuklarımı yerleştireceğim. Şimdi elimle ditmiş olduğum kavurmalarımı şu şekilde güzelce bazlamamın yarı kısmına yerleştiriyorum. Ben buraya yerleştirip geliyorum. Yarı tarafına bazlamamın kavurmalarımı güzelce yerleştirdim. Şimdi şuradaki boşluğumuza da güzelce sucuklarımı diziyorum. Kimi sucuk sever, sucuklu yapar, kimisi de sadece kavurmalı yapar. Kimi de böyle ikiye bölüp herkesin istediği şekilde güzel bir bazlama yer arkadaşlar. Şöyle sucuklarımızı da yerleştiriyorum. Daha sonra bazlamamı fırınıma verip bir 5-10 dakika pişirip geliyorum. Evet arkadaşlar, sucuklu, pastırmalı ve kavrulmuş etimizi de üzerine koydum. Fırına verdim. Pişmesini bekliyoruz.
Evet arkadaşlar, kavurmalı, sucuklu, bazlamalı, kaşar peynirli yemeğimiz hazır. Şu anda yanına karışık salatamı da yaptım. Bir bardak da ayranımı. Afiyet olsun herkese, yapıp deneyen herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Anında videolarımdan haberdar olmak için zil sesini açık bırakın. Yapıp deneyen herkese kolay gelsin.